Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah İnşirah suresinden devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah. Bakınız burada çeker yok, çekmiyoruz. Elem neşrah. Ra üstün ra olur, R yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Ra. H harfi boğazdan çıkıyor ve çıkarmamız gerekiyor. Neşrah. Neşrah. Leke. Kef harfi çok ince çıkmıyor. K değil de K. K biraz da geriden çıkıyor. Leke. Elem neşrah leke. Sande rak. Sa kalın harflerden. Dalın üzerinde cezim var. Galgale olur. Galgale harfi titretmektir. Sande, sande rak. Ra. Rak. Sande rak. Sande rak. Elem neşrah leke sande rak. Sada değil. Sande rak. Ve ve za'ne. Dat kalın harflerden olduğu için kalın çıkarmamız gerekiyor. Va. Ve ve za'ne. Nun çekiyor. Bir elif meddi tabi. Anke. Ne yaptım? Anke. Biz biliyoruz ki nun sakinden sonra veya tenvinlerden sonra mutlaka bir tecvid kuralı geliyor. Burada nun sakinden sonra kef harfi geldiği için ihfa olur. Biz biliyoruz ki 6 harfimiz var bizim, ızhar harfleri. Onlarda tutmuyoruz. Onlardan başka gelen bütün harflerde tutuyoruz. O zaman o 6 harf neydi? Elif, H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H.
Bu altı harfte tutmuyoruz. Altı harften başka gelen bütün harfleri tutuyoruz. O zaman nun sakinden sonra o altı harften bir tanesi gelmemiş. Kef harfi gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Anke. Vizrak. Z burada keskin Z. Vizrak. Vizrak. Ve vezza'ne anke. Vizrak. Ellezî e. Meddi munfasıl olur. Niçin? Harfi metten zel harfini çeken y var. Sebeb metten hemze gelmiş, elif gelmiş, elif gelmiş. Zaten uzun elif geldiği zaman meddi munfasıl oluyor. Dört elif uzatmak caizdir. Ama bu peltek zel harfini onu mutlaka çıkaralım. Şöyle ki ellezî enqada. Ellezî enqada. Yine nun sakinden sonra gaf harfi gelmiş, ıhfa olur. Nunu tutalım. Gunneli. Genizden gelen bir ses ile. Enga. Dilimizi dudağımızı yapıştırmıyoruz. En demiyoruz. Biraz boşluk bırakıyoruz ve gunne. Genizden bir ses getiriyoruz. Enqada. Enqada. Kaf da kalın harflerden, dat da kalın harflerden. Qada. Enqada. Zahrak. Z harfi de peltek harflerden. Va. Zahrak. Burada H harfi geldiği için yumuşak çıkarıyoruz. Zah demiyoruz. O zaman H, H harfi olmuş olur. H harfi var burada. Zahrak. Zahrak. Bakınız. Zahrak. Ve ra. Ve ra. Fe'ne. Aynı çıkaralım. Fe'ne. Lenke. Leke. Zik. Rak. Peltekse. Zi. Zik. Rak. Harfleri çıkaralım. Her harfin hakkını verelim. Ve rafa'ne leke zikrak. Burada sadece nun harfi çekiyor. Meti tabi. Diğerleri çekmiyor. Fe inne. Nunu tuttum. Niçin? Evet. Biz biliyoruz ki nunun üzerine şedde gelince mislin ma'al olur ve tutulur. Fe inne ma'al me'a me ince ma değil.
Mim ince harflerden M diyoruz. Ayın kalın harflerden A diyoruz. Me'a, me'al, me'al usri, yusra, us, usri, yusra, ra. İki üstünlerde E diye çekiyoruz. İnce harflerde E diye, kalın harflerde A diye çekiyoruz. Ra kalın harflerden olduğu için Ra diye çekiyoruz. Fe inne, fe inne me'al usri yusra. İnne yine şedde gelmiş. Misli me'al gunne olur, tutuyoruz. İnne me'al usri yusra. U, usri yusra. Feize peltek Z harfini çıkarıyoruz ve bir elif uzatıyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. Çünkü zel harfini çeken elif var burada. Feize feragte. Gayn yumuşak harflerdendir ama kalındır. Feragte. Feragte. Rak demiyoruz. Feragte. Fensab. Nun sakinden sonra sat harfi gelince ıhva olur. Fensab. Fensa. B harfinin üzerine cezim gelince ne oluyordu? Galgale oluyordu. Hangi harflerde galgale oluyordu? Bütün harflerde değil. Sadece 6 harfte. Gaf, T, B, Cim, Dal, Gut, Bi, Cedin harfleri üzerine cezim gelince veya kelimenin sonunda olunca galgale olur. Şöyle ki fen, sambe, sambe, sambe galgale yaptık. Fe ize feragte fensab ve ile rabbike, rabbike fergab. Fer, fer demedik. Niçin? Kalın okuduk çünkü ra sakin olursa, ra'dan önceki harf üstün veya ötüren olursa kalın, ra kalın okunur. Fer, fer, gab, gab ve ile rabbike fergab. Sadakallahul azim.
İsterseniz anlatmadan harfleri çıkararak, tecvid kurallarını uygulayarak bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrank ve veza'na anke vizrank ellezî enqada zahrank ve rafa'na leke zikrank fe inne ma'al usri yusra İnne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Allah kabul eylesin. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.